Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İYİ Parti'den C H P'ye yeni rest, kaos büyüyor. Canlı yayındaki sözlere jet cevap. Değerli izleyenler, iki bin yirmi üç seçimlerine sayılı bir zaman kaldı. Bin bir kavga dövüş yaşanan koalisyonun adayı C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu oldu. Ancak Kılıçdaroğlu şartla evet aldığı ittifak ortaklarından her birine Cumhurbaşkanı yardımcılığı ve partilerine oylarıyla orantılı bakanlık vermekle yükümlü. Bilindiği üzere Akşener, İmamoğlu ve Yavaş'ın Cumhurbaşkanı adayı olmasını savunmuş, İsteği kabul görmeyince masadan kalkmıştı. Takip eden süreçte Yavaş ve İmamoğlu'na Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı formülü geliştirildi. İmamoğlu ve Yavaş'ın iki görevi de aynı anda yapamayacağını söyleyen C H P Genel Başkan Yardımcısı Bülent Kuşoğlu, İmamoğlu ve Yavaş Cumhurbaşkanı yardımcılığı ve belediye başkanlığını aynı anda yapamayacaklar. Yapmamalılar. Türk devlet genelinde öyle bir şey söz konusu olamaz. Sayın Kılıçdaroğlu onu hiç yaptırmaz, hiç istemez. Aynı şekilde Millet İttifakı'ndaki liderler de buna karşıdır dedi. İYİ Parti Grup Başkan Vekili Samsun Milletvekili Erhan Usta ise gerekirse yasal düzenleme yaparız resti çekerek kayyumlar hem vali hem belediye başkanlığı yapabiliyorsa belediye başkanlarının da Cumhurbaşkanı yardımcılığı yapabileceğini düşünüyoruz açıklamasını yaptı. Adayın belirleneceği süreçte Kılıçdaroğlu'na karşı Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı öne süren İYİ Parti'nin şimdi de aynı ikili üzerinden C H P'yi sıkıştırması derin kaosu bir kez daha açık etti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.